Evet arkadaşlar merhabalar. Evet, yeni bir yayınla daha beraberiz. Bir erkek misafirimiz var. Kendisi Antalya'dan misafirimiz. Evet, gayet iddialı bir abimiz. Dersine iyi çalışmış bir abimiz ve esnaf bir abimiz. Evet, aynı meslekten olmasak da aynı duyguları yaşadığımız bir abimiz. Evet, ben iyi hisler duyuyorum. Her ne kadar yayınlarda esprisel olarak çok şükür yemedi, kazanamadı. Sizler biraz gülümseyin, yarışmacılar biraz gülümsesin diye belirtsem de tabii ki de hak edene sonuna kadar yardımcı oluyoruz. Abi de güzel gittiği zaman aynı şeyleri görecek zaten bizden. Sizler de göreceksiniz. Yeter ki maalesef doyduktan sonra tatlı tatlı bahanelere sığınmayalım. Evet, abi için demiyorum, genel anlamda. Abi limonu hemen sıkacaksın mı etlere yoksa ara ara mı kullanacaksın? Ha sıkacaksın, tamam geldi. Madem hadi. Pipetini de aç abinin, ayrana bandır. Sen Antalyalı mısın? Yörük müsün? E kurban oldum, pipet istenir mi ya? Yörük adamsın, fırt fırt yapacaksın. E hadi bakalım, tamam sen daha iyi biliyorsun. Bakalım pipet taktiğini de öğreneceğim. Arkadaşlar güzel bir şey dedi. Pipet taktik bilmiyorum. Eğer inşallah kazanırsa. Evet, ilaveler orta pişkin arkadaşlar. Özür dilerim. İlk gelenler orta pişkin. Bir sonraki gelecekler daha az pişkin, sulu istiyor. Baya bir çiğimsi istiyor. Abim lezzet, yumuşaklık, pişkinlik iyi mi? Tattın zaten. Tamam başlayabilirsin. Allah yardımcın olsun. Ekmekle başladı. Bence en güzel taktik. Bence en güzel taktik. Ama ekmekle başladığı için ilk başta çiğneyecek. Çünkü ekmeği mecbur çiğneyecek. Ama bir tane deneme amaçlı aldı ve yuttu. Abi özür dilerim. Ekmeğe dokunmadan bir tane yutar mısın? Çok özür dilerim. Ekmeksiz. Tam sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Bakın yutması çok iyi. Süreni şimdi başlattım bu arada. Sağ ol abi. Evet, ekmeksiz bir görün nasıl yutuyor diye. Evet Kaya Yusuf, desteklerin için sağ ol birader. Arkadaşlar şu an çiğnemesine aldanmayın. Çok müthiş bir yutması var. Ekmek olduğu için biraz çiğniyor mecbur. Abi ben ilavelerini yine bunun yarısını attıracağım. 50. Daha sulu istedin ya. Bir de onları dene bakalım. Eğer belki hoşuna gitmez. Yine aynı şekil istersin bunun gibi. En azından önünde gel git olmasın.
Evet, Kaya Yusuf'dan TikTok yağmuru. Evet, 36, 37 oldu, 38. Evet arkadaşlar, bugünün son canlı yayını. Evet, 1,5 dakikamız oldu. Maşallah 20-25 tane bitecek arkadaşlar ekmektekiyle beraber. Evet, Süleyman Saltıker, teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Diğer misafirlerinki daha kuru pişecekti. Sen beni anladın değil mi? Et fazla pişmeyecek, daha az pişecek. Heh, aman. Özellikle belirt bak. Daha az pişecek, daha sulu istiyor, biraz çiğimsi istiyor abi. Abim çok güzel yutmam var. Ekmeği yemen hata değil, dürümü yemen kardeşin olarak bence hata. Bence ekmeği hiç dürümsüz küçük küçük at ağzına. Hiç ete sarma. Çiğnettiriyor sana. Psikolojikmen çiğnemekle başladın, haberin olsun. Çünkü yutman müthiş. Ben gördüm, ilkini aldın, yuttun. Bence dürümsüz ye. E şimdi oradan çıkacaklar. Bırak adam kazanmasın istemiyorsunuz diye mi böyle? Değil arkadaşlar. Evet, güzel gitti mi zaten herkes her şeyi görüyor. Neler oluyor neler. Yeter ki güzel gitsin. Evet yiyin tabii ki de ekmeği başlangıçta küçük küçük yemekte fayda var. Ekmeğin zararı yok. Ama bence dürüm yapmayın arkadaşlar. Çünkü ağzınızda büyüyor. En azından çiğnemeye geçtikten sonra yine dürüme sarabilirsiniz. Yutması iyi olanlar yutana kadar bence dürüm yapıp çiğnemesinler. Evet, ortalama 100 tane var arkadaşlar. Bu biraz orta pişkin. Yani ne çok kuru ne çok sulu dediğimiz tarzda. Şimdiki gelecekler daha az pişkin gelecek. Her yayında belirtiyorum. Her bir şiş 10 gram altı gelir üstü gelmez arkadaşlar. Dileyenler etlerini çok kurutturup daha da küçülttürebiliyorlar. Birçok yarışmacıya ben zaten yayında belirtiyorum. Hatta abi geldi eti beğendi, pişkinliği dedi bir tık daha az pişsin. Baya bir sulu olsun dedi. Abi dedim o zaman etler de 1-1,5 gram irileşir. Haberin olsun. Suyu gitmeyen et daha iri oluyor. Çok sulu et daha iri oluyor. Suyu giden et daha da küçülüyor. Olsun dedi, sıkıntı yok. Evet, birçok yayında dillendiriyorum.
Evet arkadaşlar, az önceki genç kardeşimiz maalesef kazanamadı. Ama bu sefer gerçekten maalesef diyorum. Diğer o eli de piştiyse sıcak sıcak gelsin. Gelsin bir abi, bir de daha sululardan bir denesin. Ola ki belki fikri değişir, biraz daha pişiririz. Evet, izleyici güzel bir şey söylemiş. Ben bu konuda çok müdahale etmek istemedim. Abiye zaten birçok şeyde müdahale etmiyoruz. O kadar eti hani birden ikişer, üçer aldığı için biraz çiğnemesi fazla oluyor. Evet arkadaşlar, yarın birçok yayınımız olacak. Haberiniz olsun. Evet, bugünlük son yayınımız. Evet, yarınki yayınları da izlemek isteyenler şurada takip et butonu var TikTok izleyicileri. Şuradan takibe tıklayıp bizleri takibe alıp bir sonraki yayınları da anlık olarak izleyebilirsiniz. Evet, bakalım kimler takibe basmış, kimler takip etmiş. Şimdi alt ekranda isimleri düşmeye başladı. Ben okuyacağım isimlerini. Beşiktaş Runa, Evet 66 Ömer Demir, Boni Bonal, Adanalı 01, Aslan İzim, 27 Uluca, Kizlerim Ada, Prensesin 02, Mehmet BJK, Yurdagül TTN, Yasin Altıntaş, Can 22. Abi bunlar daha sulu. Bunlardan bir ikisinin tadına bak. Şöyle bir bakalım. Daha iyi dersen kalsın. Her şey istediğin gibi biliyorsun. Kalsın mı bunlar? Tamam, daha az pişkin et. Bırakıver diğer. Evet arkadaşlar. Üf, çok sıcak.
Olsun olsun.
Oy, oy, elim yandı. Arkadaşlar yakından görün. Evet, biraz çiğe yakın pişkin istedi abi. Evet, yayına yeni gelenler soruyorsunuz ya, yok etin dibinde suyu var, yok biraz çiğ, yok çok mu pişti falan. Her yayında diyorum ki her şey yarışmacının isteğine göre geliyor. Evet, aradaki fark. Kalsın böyle. Evet, bu gelenler bu gelenlere göre daha az pişkin. Evet, her şey yarışmacının isteğine göre. Nasıl isterseniz öyle gelir arkadaşlar.
Limon sıktırayım mı buna? Evet, 150 oldu arkadaşlar. Net olarak 150. Evet, biraz önce anlattım. Yine soran var, et niye az pişti? Arkadaşlar adam öyle istedi. Adam öyle istiyor. Adam sulu istedi, kanlı istedi, çiğ istedi. Eti pişirme dedi bana. Ne yapabilirim? Et isterse yaktırabilir. Yani yanık getireyim. Burada maalesef yani birçok yorumda zor durumda bırakıyorsunuz. Evet, burada hiçbir şey bizim istediğimiz gibi olmuyor. Gelen bilir, çok iyi takip edenler bilir. Her şey yarışmacının isteğine göre. Dilerse yaksın abi, sıkıntı yok. Abdullah Demir, Gaziantep'e selamlar efendim, hoş geldiniz.
Neymiş? Neymiş?
Neymiş?
Göründüğü gibi değilmiş.
Yutman çok güzel. Başta keşke dürümle başlamayaydım. Bir de birkaç izleyici de güzel bir şey söyledi. Abi dedi, hani orantısız şöyle ikişerli üçerli aldığın için ağzını çok doldurduğu için yutmaya fırsat kalmıyor. Halbuki çok güzel yutuyordu. Evet, hatta abi dedi ki eti dedi çiğ getirin dedi. Dedik abi o kadar da değil o. Biraz daha eti al. Hadi dedi, tamam ateşi gösterin. İçiniz rahat etti mi arkadaşlar? Evet, FC Memo neden çiğ istedi? Canı öyle istedi Memo'cum. <laughs> Adamın canı öyle istedi, keyfi öyle istedi, öyle seviyor. Evet, renkler ve zevkler tartışılır mı? Ne yapalım yani şimdi? <laughs> Evet, etler daha az pişkin gelince abinin yüzüne nur geldi. <laughs> Ey mübarek.
Diğer. Hatta şundan al. Olsun. Bunlar zaten daha pişkin ya. Şunları bir yakıp getirsen abi. Yak böyle yak. Bir şey kalmasın. Etmet kalmasın. Hadi. Bir yak getir abi. Bir örnek göstereceğim. <laughs> Yak ama yansın bak. Kurusun, pişsin. Tamam abiciğim. Abi onları yedin sayıyoruz. Sıkıntı yok. Bir örnek vereceğim. Evet biliyorum herkes çöp şişinin bu açıklamasını bekliyor. Acaba o etler niye yanmaya gitti? Acaba niye yaktıracak etleri? <laughs> Ladies and gentlemen'lar. Seviyorum sizleri. Her halinizi seviyorum. Tabi burada izleyicilerin çoğu bizi sevdikleri için mi izliyorlar? Tabii ki de hayır. Canı sıkılan oluyor. Yeni internet paketi yapmış, harcaması lazım. Giriyor yayına, Memo'ya laf sokuyor. Nasılsa Memo esnaf, ne dersen de sinirlenmiyor, saygısızlık yapmıyor. Kimseyle uğraşmıyor. Biraz laf sokup çıkalım. Nasılsa esnaftır. Adam her türlü saygı duyuyor. Evet arkadaşlar dakikasını hatırlatalım. 12 dakika. Önündekiler tükenirse iki tabak var. 150 bitiyor. Muhammed'e göre çok çok yavaş başladı. Çünkü Muhammed hep tek tek aldı. Hiç ikişerli almadı. Hep tek tek alıp yuttu. Evet Esmer sen kazanan oldu mu? 25 bin liralık ödül gitti. 13 bin liralar, 15 bin liralar gitti. Ama henüz çok şükür 35'i alan yok. Elhamdülillah. Evet Bozkurt Olcan. Diyarbakır yoluna le, Diyarbakır yoluna. Toydum düştüm toruna le, toydum düştüm toruna. Bu çöp şişler boşuna le, bu çöp şişler boşuna. Delalım, delalım. Delvan Göktan, Kars'a selamlar.
Abi çok güzel bir süren var. Yapabilirsin ama kaybedersen nerede kaybettin biliyor musun?
Ağzımı doldurdum.
Yok. O ayrana pipet istemeyecektiniz beyefendi. Yörük olduğunuzu unuttunuz. Pipet nedir ica ya?
O taktikti ama.
Taktik maktik yok. Bam bam bam. O pipeti istemeyecek. Yörük oğlu pipet istemez. Evet yörük kardeşler çıkın bakayım meydana. Heh. O pipeti istedi adam bitti. Yani daha başlamadan eğer yapamazsın. Bütün suç pipetin. Evet Dilaver Akça selamlar efendim, hoş geldiniz. Evet biri demiş yiyemezse ne olacak? Yemezse hapı yutacak. Eğer yerse hapı ben yutacağım. Aslında görüntüde çöp şiş olsa da bu bir hap yutma veya yutmama yarışması. Görüntüde hap yok.
Ömer Usta.
Kurban oldum, söyle Allah'ına kurban oldum.
Senin çok işin gücün vardır.
Estağfurullah, ben senin bir kahveni içeceğim. Telefonumu şarja takacağım. Kahveni içeceğim. Sonra biraderim gelirse, izin verirse bana bir hasta ziyaretine gideceğim. Kıymetli bir dostum.
Yutma işini beceremedim.
Niye biliyor musun?
Bir buraya gidiyor, bir buraya gidiyor.
İki şeyden abi. Şimdi Muhammed biraz önce izledin. Muhammed tek tek aldı, yuttu direkt. Sen ikişerli üçerli alman bir. İkincisi ekmeği dürüm yapman. Ekmek yemen değil.
Ben bunu yerim ama gerisi gelmez.
Hı.
Şu anda proteinimizi aldık.
Ama hala daha etler kurumadı biliyor musun? Evet o kadar çocuklar alışık değil bu et kurutmaya yani. Yarışma bitti, etler kurumadı. Arkadaşlar dürüm doyurmaktan ziyade dürüm çiğnettiriyor, ağızda büyütüyor. Ekmek zaten tabii ki de sert bir kavram yani ekmek. Öyle yumuşak ağızda dağılan bir şey değil.
Ha, tadını çıkaralım bari ya. Şöyle.
Evet, çeken, yayını yapan kişi değişti mi? Yok kardeş değişmedim. Benim.
Evet, biri demiş kırmızı et yemiyorum. Tavuk veya balık çöp şiş var mı? Bacım zaten Denizli'mizde deniz olmadığı için balık yapmıyoruz. Bu bir. Balığı ayırdık. Gelelim tavuk çöp şişe arkadaşlar. Denizli'mizin horozu meşhur olduğu için maalesef chicken yapmıyoruz. Çünkü şayet biz chicken şiş yeme yarışması yapar isek kurban olduğum memleketin dört bir yanında tavuk kıtlığı çıkar ve horozlarla papaz oluruz. Abi bunlar kurumuş, suyu gitmiş et. Şöyle bir yer misin bunlardan? 2-3 tane.
Yemek ya.
Kuru et diye bakalım bir nasılmış da. Çok pişkin et adam. Senden ben şey bekliyorum. Kendim tadıp söylemeyeceğim. Şimdi sulu et istedin, biraz ala sulu istedin ya. Kuru ete bak. Aynı et yani, biraz önce gitti geldi. Oha. Affedersin, sana demedim. Kendi kendime diyorum. 18, 19, 20, 22 çiğneme, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Abi 30 oldu maşallah çiğnemen. 32, 33, 34. 34 defa çiğnedi arkadaşlar kuru eti. Evet, yanık da alabilirsiniz dediğim budur yani. İsteyenler etlerini bu şekil kurutturup alabilir. Benim açımdan problem yok. Yak derseniz yakarız. Pişir derseniz pişiririz. Bizim açımızdan herhangi bir problem yok. Evet, yanık kuru et. Hatta yanık bile değil. Çocuklar yakmamış. Hiç alışık değiller böyle şeylere. Gerçekten kupkuru arkadaşlar. Yani taş. Şu et şu an taş. O lokum gibi dediği, sulu sulu yediği ve lokum gibi çok güzel dediği et biraz fazla pişti geldi, taş. Şundan 20 taneyle doyarsın. <laughs> Üstüne bile gerek kalmaz.
Şeyi çeneyi çok yoruyor.
Çok yorar ve
Şefim ben sen
tamam. Tamam güzel insan. Yüreğine sağlık, şeref verdin. Antalya'dan buralara kadar zahmet verdin. Selamlar, saygılar, hürmetler sunuyorum sana.
şiş bahaneydi.
Beni de bir heyecana soktun aslında o ilk yutuşunda. O ilk yutuşunu görerekten hemen 50'yi de atsınlar dedim, fark ettiysen. Çünkü yutması gerçekten iyi olanlar abi maşallah kısa sürede 100 adeti bitiriyorlar. En azından 100-150. 20 dakika dedin ya. Orada ben senden bir umut kaptım. 20 dakika dedim ama yutarsan 20 dakikan başlamıyor. Çiğnersen 20 dakika. Gerçekten tam 20 dakikada bıraktım. Yani dediğimize geldik. Evet arkadaşlar, bir yayının sonuna geldik. Maalesef Hedefinize teşekkürler. Antalya'ya selamlar. Leman Efe. Misafirimiz de Antalyalı. Antalya'dan buyurup geldi. Antalya'nın neresinden abi?
Merkez.
Ha şunu da söyledi abi, inan tamam amacı vardı. Kesinlikle bir amaçla geldi. Ama sağ olsun duygularını açık ve net olarak yüze vuran bir insan. Kardeş dedi biraz da dedi Allah razı olsun. Yani ondan Allah razı olsun. Samimiyetinize biraz da merakıma geldim dedi. Her şey bir yana eyvallah. Evet abi sana da teşekkür ederim. Senin gibi yorumlar da bizi ayrıyetten bir motive ediyor. Evet arkadaşlar TikTok yayınını kapatıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Yarın görüşeceğiz. Allah'a emanet olun. Evet Facebook izleyicileri. Yayını kapatmadan önce Facebook izleyicileri. Kart nerede diyar? Evet Facebook izleyenleri. Diyar şunu acilen bir şarja tak, ben çıkacağım ya abiciğim, sana zahmet. En azından bir yarım saat şarj olsun. Evet yarışmaya katılım sağlamak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler, işletme numaramız 505 002 20 20. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Sadece WhatsApp efendim. Evet bu arada etlerin pişkinliğini, etin kendisini bir yakından görün. Evet bunlar az pişkin, sulu. Abinin özellikle az pişsin dediği. Bunlar bir tık fazla pişkin arkadaşlar. Kuru değil ama çok aşırı sulu da değil. Şöyle yakından görün. Ette iç içe olanlar bilir arkadaşlar. Bu etin kendi suyudur. Evet bazıları soruyor ya abi kan mı yağ mı? Değil, suyu, etin kendi suyu. Tabii etin suyunda yağ da olur, bal olmaz ama. Evet ayranımız, salatamız. Yeşil salata çok severim. Evet bu arada salatamız yıllardır sabittir. Yarışmacılar için değil, normalde de salata sunumumuz roka salatası. Evet, normal müşterilerimizin de beğenerek tükettiği ve bazı müşterilerin bir fiil salata yemeye geldiği bir mekan. Evet yayını kapatmadan önce tekrarlıyorum. 505 002 20 20 bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler.